Evet kıymetli kardeşlerim, İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor. Bak buna Recep, Şaban, Ramazan üç ay boyunca devam edeceğiz buna. Neye devam edeceğiz? Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, men kâle, kim derse fi Recebe, Recep ayında ve Şabane, Şaban ayında ve Ramazane, Ramazan-ı Şerif ayında. Ne zaman diyecek? Fîmâ beyne zuhri vel asri. Öğlen namazıyla ikindi arasında diyecek. Öğlen namazını kıldın, selam verdin, tesbihatlarını yaptın, dualarını yaptın, okunacaklarını okudun. Hemen peşine bunu yaparsın. Unuttun, ikindiye yakın aklına geldi, ikindiye yakın yaparsın. Unutmuşsun, alışık değiliz ya şimdi bunu her gün yapmaya. Ondan sonra ikinden sonra aklına geldi. İkinden sonra yaparsın yani. Ne zaman aklına gelirse, ama kendimizi öğlen ikindi arası buyuruyor ya sallallahu aleyhi ve sellem. Öğlen ikindi arasında yapmaya çalışalım. Ne derse? Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi zarran ve la nef'an ve la mevten ve la hayaten ve la nuşura. Telefonda dursun. Namaz selam verdin, oku. Bu kadar. Üç gün beş gün zaten çoğu yeri ezbere bildiğimiz şeyler kıymetli kardeşlerim. Bu şekilde bu istiğfar kim yaparsa evhallahu Teala ilel melekeyn, Allahu Teala Hazretleri iki meleğe emreder ki ehriku kitabe seyyiatihi min divani sahifetihi. Bunun seyyiye sayfasını, divanındaki o kötülükleri yakın, yıkın, silin, süpürün, çöpe atın buyurur sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şekilde bize beyan ediyor. Bu tesbihatı öğlen ikindi arası mutlaka yapanlardan olalım kıymetli kardeşlerim. Rabbim cümlemize amel etmeyi nasip eylesin. Amin. Yine Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ve men sebbahallaha tesbihaten, Recep ayında kim bir kere bile tesbih etse ev veya hellelehu tehlileten, veya bir kere bile la ilahe illallah dese, bir kere subhanallah dese, tesbih etse, kütübe indallahi, Allah katında yazılır. Minezzâkirînallâh kesîran ve zâkirât. Allahu Teala'yı çok zikreden ve erkeklerden, çok zikreden erkek ve çok zikreden kadınlardan yazılır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kere bile. Çünkü niye? Recep-i Şerif'te her amel çarpı yedi yüzden oluyor. Sen bir kere Subhanallah diyorsun ama amel defterine yedi yüz tane Subhanallah demiş gibi yazıyor. Bir tane La ilahe illallah diyorsun, yedi yüz tane La ilahe illallah demiş gibi. En az yedi yüzden başlıyor Recep ayında. Mesela diğer zamanlarda en az ne oluyor? Men câbil hasenet felehu aşru emsaliha. Bir iyiliğe on hasene ile başlanıyor.
En bu asgarisi, adam niyeti güzel olur, samimiyeti güzel, yedi yüz, yedi bin, sonsuz. Vallahu yudâifu limen yeşâ. Allah dilediğine kat kat artırıyor. Ama en az limit ondan başlıyor. Recep ayında şimdi ondan başlamıyor. En az yedi yüzden başlıyor. yedi yüz, yedi bin, yedi milyar böyle niyetine göre, samimiyetine göre gidiyor. Şimdi bak kaç gün? üç gün geçti. Her günkü zikrimiz ne? Subhanel hayyil kayyum. yüz defa. Subhanel hayyil kayyum. Bunu mutlaka yirmi dört saat içinde her gün, üç gün ben yapmadım. üç yüz tane yap, bugünden ekle, devam et. Her gün yüz yüz. Geriyi de hemen ne yap? Kaza etmiş ol. E, ikinci on gün gelince Subhanallah ile hadis samede. Onuyla yirmisi arası. Onuna kadar Subhanel hayyil kayyum. Onunla, onuyla yirmisi arası Subhanallah ile ahadis samede. yirmisi ile otuz arasında Subhanallahir rauf. Tesbih, hamd, hep Allah'ımızın zikirleri. Bu şekilde tesbih edenlerden olacağız kıymetli kardeşlerim. Bu tesbihatları, bu zikirlere çok önem verelim. Hiç gaflet etmeyelim. Her gün günü gününe yapanlardan olalım inşallahurrahman. Kıymetli kardeşlerim, Recep-i Şerif'in bir ayı da tevbe. Tevbe ayı. Recep-i Şerif'te İzâ kâne evvelü leyletin min Recebe, Recep'in ilk gecesi olduğu zaman Mevla Teala Hazretleri emerallahu meleken, bir meleğe emreder, yunadi, seslensin, nida etsin diye. Ne der? Elâ inne şehrat tevbeti. Agah olun, uyanık olun ki tevbe ayı girmiştir. Recep-i Şerif'in ilk gecesi bu nidalar yapıldı. Recep-i Şerif bitene kadar devam ediyor. Tevbe ayı girmiştir. Kad istehelle fetûbâ limen istagferallâhu fîh. O ayda Allah'tan tevbe eden isteyenlere, Allah'a tevbe edenlere müjdeler olsun buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Onun için tevbeyi artıralım kıymetli kardeşlerim. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ve men istagferallâhe azze ve celle fihi. O ayda kim tevbe ederse, estağfirullah derse merraten vahideten, bir kere bile olsa gaferallahu azze ve celle lehu, Allahu Teala o kulunu affeder buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yeter ki bir daha yapmamaya karar al. İçkiye artık paydos, zinaya, kumara, yalana artık paydos, istop ettim, artık bitirdim o işleri de, tevbe et, pişman ol, affedeceğim buyuruyor Mevlamız. Yine buyuruluyor ki sabah akşam, bunu virt edinelim kardeşlerim. Her sabah akşam enne men istagferallâhe bil gadâti vel aşiyyi. Sabah akşam kim Allah'a istiğfar ederse fi recebe seb'ine merraten, Recep ayında yetmiş defa sabahleyin. Yani bunu şöyle dese Allahümme firli verhamni ve tüb aleyye. Bu şekilde dese çok iyi. Ben bunu diyemem.
Derse estağfirullah ve etubu ileyh. Bunu dese yine çok iyi. Ben onu da diyemem. Ve etubu ileyhi de katamam. Ben sade estağfirullah'ı biliyorum. Tamam, sade estağfirullah desen, sade yetmiş defa sabah akşam. Bu asgarisi yüz diyemez miyim? De. En az yetmiş. Güneş doğmadan yetmiş, güneş batmadan yetmiş. Estağfirullah bile dese Recep ayında zaten bir ay buna devam ettiğin zaman ne olacak? Şaban'da da edersin. Ramazan'da da artık bu senin hayatında virt olur. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam diğer hadislerinde buyuruyor ki akşam güneş batmadan yetmiş defa estağfirullah ve etûbü ileyh dese yedi yüz tane günahı o güneş batmasıyla beraber batar, silinir, kaybolur, mahvolur buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Her gün var bu. Ama Recep ayında sabah akşam yetmiş defa zikreden, estağfirullah diyen bir kimse harramallahu cesedehu alennâr. Allahu Teala Hazretleri onun cesedini cehenneme haram kılar. Yani yakmaz, ateş ona değmez buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Rabbim inşallah cümlemize amel etmeyi nasip eylesin.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.